Değerli konuklarımız, şimdi de programımızda firma sunumlarımız var. Firmalarımız sizler için hem firmalarını tanıttılar hem de kariyere dair güzel şeyler söylediler. Bakalım neler demişler. Hep birlikte firma sunumlarını başlatmış olalım. Sonra tekrar birlikte olacağız. Buyurunuz.
Arkadaşlar merhaba, ben Türker Okay, Kutlusan'ın İnsan Kaynakları Yöneticisi olarak karşınızdayım. Bugün size ilk olarak Kutlusan'ı biraz tanıttıktan sonra iş hayatında faydalı olacağını umduğum birkaç tüyo vereceğim. Kutlusan, kanatlı hayvancılık sektörü için endüstriyel kafes ve ekipman imalatı yapan, uluslararası alanda faaliyet gösteren bir firmadır. bin dokuz yüz doksan altı yılında küçük bir atölyede kurulan Kutlusan, bugün Kemalpaşa'da yer alan elli dönümlük arazisi üzerinde tüm faaliyetlerini yürütmektedir. Ee, ve yurt dışına yaptığı satışlarla ülkeye ciddi bir döviz girişine kaynak oluşturmaktadır. Ee, yapmış olduğu ihracatlar beş kıtada altmış bir ülkeye yayılmış vaziyette ve e, gün geçtikçe bunları arttırmak için faaliyetlerini de devam ettirmektedir. Kutlusan yapmış olduğu bu e, ihracat faaliyetleri sayesinde Ege İhracatçılar Birliği'nde makine sektöründe yıllardır ilk üçte yer almakta, kürsü sahibi olarak ödülleri e, toplamaktadır. Bunun yanı sıra e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin açıklamış olduğu raporlarda ise ilk binde yer almaktadır. Ayrıca e, E P S O'nun hazırladığı üretimden satışa raporlarında da ilk yüz şirket arasında da yer almaktadır. Kutlusan'ın kısa dönem, uzun dönem e, stajları, yeni mezun e, yetiştirme programları ve diğer farklı bölümlerdeki ilanlarını takip edebilmek için kutlusan nokta com nokta tr ve kariyer portallarında yer alan ilanlarımızı e, takip edebilirsiniz. Bunun dışında özgeçmişinizi paylaşmak isterseniz de i k et kutlusan nokta com nokta tr mail adresine e, C V'lerinizi gönderebilirsiniz. Şimdi biraz e, kariyer noktasında, iş hayatı noktasında faydalı olacağını umduğum bilgileri paylaşacağım. İlk aşamada mezun olmadan önce e, nacizane birkaç tavsiye olacak. Tavsiyede bulunacağım. Eğer bunları gerçekleştirebilirsiniz, birini bile gerçekleştirirseniz memnun olurum. Eğer imkanınız varsa öğrenci evinde kalın. Öğrenci evinde kalmanın artılarını e, göreceksiniz. Bunlardan ilki bir bütçe yönetimi olacaktır. İş hayatında adım attığınız andan itibaren sizi hep kısıtlayan alanlardan biri bütçe olacaktır. Ki e, bu kısıtlı e, gelirle maksimum geliri sağlamaya çalıştığınız öğrenci hayatında da iş hayatında aynı şekilde devam edecektir. Büyük avantaj oluşturacaktır. Ayrıca insan ilişkilerinizi çok farklı noktalara taşımanızı gör-, göreceksiniz. Ee, en yakın arkadaşların bile birbiriyle nasıl çatışır hale geldiğini veya hiçbir zaman birbiriyle anlaşamayan insanların nasıl aynı çatı altında barındığını, e, rahatlıkla gözlemleme, deneyimleme fırsatınız olacaktır. İmkanınız varsa okulu uzatın. Ee, biraz maliyetli, biraz çılgınca bir fikir gelse bile, e, En kısa zamanda şunu öğreneceksiniz. Zamanı asla kontrol edemezsiniz. İleride birkaç dakikanın sizin için ne kadar kıymetli olduğunu ilk başta erkenden öğrenmenin e, size faydası olacağını düşünüyorum. E, kariyer hedefinizden uzak, okuduğunuz bölümle alakasız e, çeşitli işlerde çalışın. Fırsat bulursanız, imkan yaratılırsa da kendi kariyer alanınızla ilgili e, işlerde çalışın. Çalışmanın hiçbir zaman ama hiçbir zaman kimseye bir zararı olacağına inanmıyorum. E, çalıştığınız sürece kazanacaksınız. Not alışverişinde bulunun. Özellikle sınav dönemlerinde önceki yıllara çıkmış soruları, çok iyi notlar vesaireler, kendi tuttuğunuz notlar, bunları harmanlayarak e, kendi network'ünüzü oluşturabilirsiniz. İş hayatında e, çoğu şey network'le gidiyor. Bilgi çok kıymetli. Bu bilgiyi iyi bir şekilde kullanabilmeniz gerekiyor. Not alışverişi yapın ama kesinlikle notlarınızı satmayın. E, çünkü size gelen bilginin e, kıymeti bundan daha fazladır. İş hayatında da e, kurmuş olduğunuz networklerden mutlaka faydalanacaksınız. Bunu küçük bir demo olarak e, düşünebilirsiniz. Bazen düşüncesiz hareketlerde bulunun. E, çünkü öğrencilik hayatında yaptığınız düşüncesiz hareketlerde e, sonuçları çok fazla canınızı yakmaz veya başkalarının canını yakmaz. Ama iş hayatında attığınız her adım e, size bağlı olan bölümü, sizinle beraber çalışanları veya sizin bir üstünüz olan yöneticisi, hatta belki şirketin bütününü etkileyebilir. O yüzden e, yolun başındayken bu küçük hataları yapmanız e, size avantaj oluşturacaktır. E, ben Celal Bayar Üniversitesi'nde okudum. Bizim okul için çok standart olan bir şeydi otostop çekmek. Otostop çekin. E, çünkü öğrencilik yıllarında e, yaptığınız bu e, küçük serserilik size çok çok fazla profilde insan tanımayı, e, çok iyi e, bağlantılar kurmanızı sağlayabilecek bir etkendir. E, tabii bunu yaparken de e, kendinizi riske atmayın. Biraz zor ama deneyebilirsiniz. Ee, özellikle katılım belgesi alın, şu seminerlere gidin, buralarda insanlarla görüşün demeyeceğim. Çünkü e, arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde, özellikle yeni mezun görüşmelerinde e, C V'lerde çok fazla e, katılım belgesi var ama ne yazık ki çok içleri çok fazla. İşte yüz liraya dört tane katılım belgesi veren, ard arda birer saatlik hub seminerler düzenleyen çok fazla etkinlik üniversitelerde var. E, ama bunlar ne yazık ki iş çok fazla dolu değil. Onun yerine ilginizi çeken konular üzerine kendiniz araştırmalar yapın, kitaplar okuyun, e, YÖK'ten tezler indirin, makale indirin. Çok daha dolu, daha, daha çok sizi tatmin edecek bilgilere ulaştığınız takdirde e, onlar size uzun vadede avantaj sağlayacaktır. Çünkü e, mülakatlarda arkadaşlarımıza bu eğitimde ne öğrendim, bu seminer sana ne anlattı, anlattılar dediğimizde herhangi bir şekilde karşılığını alamıyoruz. Bunun yerine çok daha doyurucu bilgiler verebilmeniz sizin o konuda ne kadar istekli, ne kadar gerçekçi olduğunuzu da ortaya koyacaktır.
Mezun olduktan sonra da fark etmenizi istediğim bazı e, şeyler var. Çünkü bunlar kaçınılmaz bir şekilde e, hep iş hayatınızda karşınıza çıkacak. Yeni adım attığınız iş hayatınızda bunlar olmazsa olmaz. Milyonlarla beraber e, üniversite giriş sınavını kazandınız, onlarla beraber okudunuz ve gene aynı milyonlarla beraber e, mezun olacaksınız. E, sizin gibi bir sürü arkadaşımız iş arıyor. Ben de aradım, benden sonrakiler de aradı, sizler de arayacaksınız. O yüzden e, yalnız değilsiniz. Bunu bilin. E, buradaki alanı daraltmak isteyen arkadaşlarımızın bazıları yüksek lisans e, hayatına adım atabilirler. Eğer akademik kariyer yapmayacaksanız e, tez yüksek lisansı çok tavsiye etmiyorum. E, eğer iş hayatına devam etmek istiyorsanız kendi alanınızla ilgili sizi ileriye taşıyabilecek bir e, yüksek lisans programını, tezsiz yüksek lisans programını tercih edebilirsiniz. E, size daha e, büyük avantaj sağlayacaktır. Tecrübesiz olduğunuzu mutlaka bilin. E, çünkü okuldan hangi ünvanla mezun olursunuz olun, iş hayatında ilk ünvanınız tecrübesiz adaydır. E, bunu ilk baştan kabullenmeniz bazı işlerin daha kolay e, hallolmasını sağlayacaktır. Ne yazık ki e, okulda öğrendiğimiz e, teorik bilgiyle pratik bilgi e, hiçbir zaman birbirini tutmuyor. Bazı şeyleri deneyimleyip öğrenmemiz lazım. Tecrübesiz olduğumuzu ilk başta kabul edersek e, yeni bilgiye, pratik bilgiye daha aç olarak hareket ederiz ve çok daha fazla şey kazanabiliriz. Ee, iş hayatına atılırken tercihlerinize dikkat etmenizde fayda var. Ee, çok uç tercihlerde bulunun demiyorum ama e, armudun sapı, üzümün çöpü derken de e, uzun süre işsiz kalmanızı da istemem. O noktada iş hayatına adım atabileceğiniz e, bütün iş fırsatlarını değerlendirmenizde fayda var. Bunu yaparken de hepimizin e, hayalinde e, şu vardı: A firmasında çalışayım, B firmasında çalışayım, benim hayalimdeki iş, hayalimdeki şirket bu. Ama ne yazık ki e, gerçek hayatta hayaller çok gerçekleşmiyor. E, biraz, biraz önce bahsettiğim gibi milyonlarca aday var. E, farklı şehirlerden, farklı ülkelerden gelip sizin çalışmak istediğiniz e, şehirde, e, şirkette çalışan e, insanlar muhakkak karşınıza çıkacaktır. E, bu noktada e, iki seçeneğiniz var. Ya hayalinizdeki şirket, hayalinizdeki işin çabalamaya devam edeceksiniz. E, ya da mevcut e, bulduğunuz işi seveceksiniz. Biraz handikaplı bir durum ama e, nereye giderseniz gidin şu gerçek var. Hayalinizdeki şirket olsa da hayalinizdeki şirket olmasa da gittiğiniz yerde her zaman için insan olacak ve insan olduğu yerde her zaman benzer problemlerle karşılaşacaksınız. Ee, bu yüzden çok seçici olmadan iş hayatına bir yerden başlamanızı tavsiye ederim. İlk adımı attıktan sonra e, illaki koşmaya başlarsınız. Ondan şüpheniz olmasın.
Ee, online kariyer günlerindeyiz şu anda. Bunların e, geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz dönemlerde pandemi öncesinde bir fiil e, dahil olduğumuz kariyer günleri de oldu. Hep kariyer okulda sizin için kariyer söylendi, aileniz kariyer için bu işi tercih et dedi. Evet, e, kariyer önemli. E, hayatınızı devam ettirebilmeniz için, bir üst e, kademeye atlayabilmeniz için, sevdikleriniz için, kendiniz için. Ama bunu yaparken de biraz önce bahsettiğimiz o sevdiklerimizi, ailemizi, arkadaşlarımızı ihmal etmememiz lazım. E, kariyer yaparken sevdiğiniz insanlardan uzaklaşmayın. E, hayatınızı yaşayın, sevdiğiniz insanlara bol bol vakit ayırın. Bu çok önemli. Asla bir işkolik olmayın. Ve iş hayatında e, benim öne, özenle üzerine durduğum iki tane cümle vardır. Bunlardan bir tanesi özür dilerim, diğeri ise teşekkür ederimdir. E, hepimiz hata yaparız. Hata yapmamak imkansız. Ee, çok basit hatalar olabilir, çok büyük hatalar olabilir, fark ettiğiniz hatalar olabilir, fark edemediğiniz hatalar olur. Ama bir şekilde bu ortaya çıktığında özür dilemekten çekinmeyin. Kaybedeceğimiz hiçbir zaman bir şey yoktur. Eğer e, en kısa zamanda en doğru şekilde özrümüzü dilersek, e, muhakkak yeni bir öğrenmeye aç olduğunuz, e, problemi düzeltmeye e, taraf olduğunuz e, herkes tarafından fark edilecektir. İkincisi ise teşekkür ederim. Bir memnuniyet ifadesidir aslında teşekkür etmek. E, bu memnuniyetin sebebi bazen e, asansör beklerken sizi, sizi e, birisi asansörü bekletebilir. Bir arkadaşınıza geçerken çay ikram edebilirsiniz. Bunlar çok basit bir şeydir ama teşekkür ederim aynı zamanda e, en önemli motivasyon araçlarından biridir. Bunu ne kendinizden e, bir ödün olarak düşünün ne de başkasına verilebilecek bambaşka bir şey olarak düşünün. Teşekkür etmekten kesinlikle çekinmeyin. E, pozitif olun. Hayat hiçbir zaman e, güllük gülistanlık değil. Olumsuz bir sürü şey gelebilir karşınıza. İstediklerinizi istediğiniz zaman elde edemeyebilirsiniz. E, veya elde ettiğiniz şeyleri kaybedebilirsiniz. Ama e, pozitif olabilmek karşınıza çıkabilecek en büyük engeli. Yani kendimizi aşmamıza yardımcı olur. O yüzden pozitif olmaktan kesinlikle çekinmeyin. Eğlenin, eğlendirin. Ee, günün minimumda on iki saatini iş için ayırıyorsunuz. Yoldan sabah gelmesi, akşam dönmesi, hafta içi çalışması, bazı dönemlerde hafta sonu çalışması, akşam yoğun mesailer. Bir şekilde hayatımızın e, çoğunluğunu iş hayatı kapsıyor. Bu noktalarda e, küçük kaçamaklar yapmaktan çekinmeyin. Müzik dinleyin, arkadaşlarınızla e, iş dışında görüşün. E, Herhangi bir şekilde küçük fırsatlar yakaladığınızda bunları değerlendirin. Muhakkak ve muhakkak tecrübeye de saygı duyun. Aklınıza hemen X, Y, Z kuşakları gelmesin. Tecrübenin her türlüsüne saygı duyun. Ee, aynı kuşaktan olsanız bile farklı tecrübelere sahip mesai arkadaşlarınız deneyimlerinden faydalanabilirsiniz. beş yıllık iş alım uzmanı olsanız bile iki yıllık finans uzmanı finans alanı sizden daha tecrübelidir. Bunu en baştan kabul edin ve çok daha saygı görebileceğinizi unutmayın. Duygusal kararlar almaktan e, mutlaka kaçının. E, sabah siz gel, sabah, sabah sizi gördüğünüz bir mail sinirlendirebilir. O sinirle, kızgınlıkla e, o maile cevap vermek e, durumu hiçbir zaman iyileştirmeyecektir. Üstüne bir çay için, kahve için, vakit geçirin, arkadaşlarınızla konuşun, iş arkadaşlarınızla görüşün. Sonra daha sakin bir kafayla daha güzel bir mail atabilirsiniz. Çok daha güzel kararlar da verebilirsiniz. Herkese karşı adil olun. Bu olmazsa olmaz bir şeydir. Aklınıza gelecek her konuda eşitlik şarttır. Şirketlerde bir karar alınıyorsa herkes için alınmalıdır. Bunun için herhangi bir şekilde birisine istisna yapmaya gerek yoktur. İş arkadaşları, İş arkadaşlığı konusunda ben birazcık hmm, tedbirliyim diyebiliriz. İş arkadaşlığının ötesi her zaman risklidir. İlerleyen dönemlerde karşınıza çıkabilecek bir ast-üst ilişkisi veya kesişen iş noktalarında problemler yaşamaya veya bazı şeylerin göz ardı edilmesine sebebiyet verebilir. İş arkadaşı sadece iş arkadaşıdır. Burada sınırı iyi olabilmekte fayda var. Yardım etmekten de asla çekinmememiz gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi e, aynı çatı altında uzun sürelerde beraber çalışıyoruz. E, çok basit yardımlar yarın öbür gün size e, daha büyük yardımlar olarak dönebilir. Yardım etmek e, hiçbir zaman zarar vermez. E, sahada olun. Hangi sektörde çalışıyorsanız olun, hangi ünvanla çalışıyorsanız olun fark etmez. E, masayı, koltuğu bırakıp bazen içerideki mavi yakalı arkadaşın veya e, bir fiil operasyonu yürüten e, idari kadro arkadaşın yanında olmakta, onun problemlerini anlamakta, e, sahada olmak e, avantaj sağlayacaktır. İş hayatı ve özel hayat e, dengesi her zaman e, hem çalışan için hem de e, işletme için büyük problemdir. O dengeyi koruyabilmek için e, en önemli adım sizsiniz. Çünkü işletmeler e, amacı varlığını devam ettirmek, kar elde etmek e, ve sürekliliği sağlamaktır. Bu noktada da her zaman iş, işte hep işle karşılaşırsınız. O yüzden iş hayatınızla özel hayatın dengesini kurma görevi aslında sizdedir. Şirketler çeşitli fırsatlar sağlar. Bunları kullanmaktan çekinmeyin çünkü onların da amacı o dengeyi sağlayabilmek. Okuyun, gerçekten okuyun. Karşınıza gelen işinizle alakalı, işinizle alakalı olmayan her şeyi okuyun. Çünkü e, bilgi bir hazinedir. Ne kadarına sahip olursanız o kadar kazanırsınız. Egolarınızdan arının. Hep e, Böyle birkaç yıllık mezun arkadaşlarımızla görüştüğümde birkaç sene iş tecrübesi var. Neden ayrılmak istiyorsun dediğimde hep yöneticilerin egolarından şikayet ediyorlar. Ben de ettim. Ee, daha sonrasında ilerleyen dönemlerde bu arkadaşlarla tekrar, tekrardan çalışma fırsatımız veya tekrardan görüşme fırsatımız olduğunda fark ettiğim çok önemli bir detay var ki zaman içerisinde o şikayet ettikleri egolu yönetici haline gelenlerle karşılaştım ve gerçekten çok üzüldüm. Şikayet edilen e, nokta olmamak için egonuzu arınmanızda da fayda var. Biraz önce bahsettiğim not alışverişi, network, iş hayatında e, bunu çok rahat kullanabilirsiniz ve e, avantajını her zaman için görebilirsiniz. E, benim şu ana kadar söyleyebileceklerim e, bu kadar. E, eğer Kutlusan'la ilgili herhangi bir sorunuz, kafanıza takılan bir şey olabilirse LinkedIn sayfamızdan, kutlusan nokta com nokta tr kurumsal sayfamızdan iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca i k et kutlusan nokta com nokta tr mail adresinize e, C V'nizi paylaşabilirsiniz. E, iş hayatı, kariyer, insan kaynakları gibi benzer konularla herhangi bir sorunuz varsa da e, türkerokay nokta com web sitemden bana rahatlıkla ulaşabilir, e, sorunuzun cevaplarını alabilirsiniz. Herkese katılımları için teşekkür ederim.